Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tekfen Holding'i inceleyeceğiz. Tekfen'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında 2024 yılının son çeyreğinde şuradaki yatay banttan kurtulmasının ardından burada güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirerek 83 seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Ancak devamında gördüğünüz gibi yine bir düşüş hareketi. Bu düşüş hareketiyle birlikte hisse 58 seviyesine kadar geliyor. Buradan gelen alımlarla hem düşen trendi kırıyor, hem 13 günlük hem 21 günlük EMA'ların üstüne kapanış yapıyor ve bugün de %2'nin üstüne bir yükselişle 65-66 arasında işlem görüyor arkadaşlar. Burada genel görüntüye bakıldığında aslında pozitif olarak yorumlayabiliriz. Dediğim gibi düşen kanal kırıldığı için ilk etapta bu düşüşün yukarı yönlü düzeltmesi takip edilebilir. O yüzden isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden kısa vadeli al sat için alabilir. İsteyen arkadaşlar da biraz daha geri çekilmeleri bekleyip özellikle 62-63 bölgesine bir geri çekilme olursa bu seviyeden alıp tepki yükselişlerinde satabilir ve son destek noktamız da burada 58 seviyesi olarak takip edilecek arkadaşlar. Yani buradan risk almayanlar geri çekilmeleri bekleyebilir. Genelde düşüş sonrası hisse bir trend çizgisine bir düşüş yapar. Bu düşüşle de birlikte test sonrası tekrardan kırılım geldiği için yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi beklenir teknik olarak. O yüzden isteyen şu anki seviyeden alır, isteyen düzeltmeyi bekler arkadaşlar veya hiç almaya niyetiniz yoksa özellikle Tekfen tarafında olumsuz bir fiyatlama görürseniz ve 58, 85, 59 seviyesine düşüş olursa burada ikili dip için hem kısa vade trade için hem de orta vade tutmak için de isterseniz bu bölgeler gelmesi durumda alım gerçekleştirebilirsiniz ve yine diğer bir yöntem olan kademeli alımlarda isterseniz yapabilirsiniz. Bir kademe buradan bir kademe düşüş olmasında ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Hisse zaten hemen direnç noktasının üstünde duruyor. 66 seviyesini aşmasıyla birlikte kısada 73-74 bölgesi hedef olacaktır arkadaşlar. Burada yukarı yönlü hareket düzeltme yaptıktan sonra satışlar gelmesi mümkün. Çünkü buradaki düzeltmede Fibonacci seviyelerine denk geliyor. Bu seviyelerden satışlar çok fazla olmazsa bir geri çekilme görürüz. Şuradaki gibi bu çok büyük bir düzeltme ama şuradaki kısa vadeli bir düzeltme görürüz. Ardından yine trend kaldığı yerden devam eder. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar buradan risk almanız durumda 73, 73, 45 seviyesini takip edin. İsterseniz buradan satarsanız veya bekler bir üst kademe olan daha önceki zirvesi olan 83 seviyesini bekleyip bu direnç bölgesinden de satabilirsiniz arkadaşlar. Yükseliş hareket ilk etapta 73 olacaktır.
Bu seviyeye geçebilirse 83 seviyene kadar yükseliş hareketinin devamı beklenir arkadaşlar. En son zirveye geçilirse de burada zaten uzun sürede devam eden bir kanal hareketi var. Bu kanal hareketinin tepe noktası olan 95-100 seviyesi Tekfen Holding tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Çok fazla anlatacak bir durum yok aslında. Dediğim gibi düşen kanal kırılmış. Burada yukarı yönlü hareketlerde 73 direnci takip edilecek. Geçebilirse yükseliş hareketi sürer. Geçemezse bir miktar kar satışı sonrası tekrardan trendini sürdürmek isteyecektir. O yüzden buralardan kısaca alsatçı arkadaşlar direnç bölgesini takip etsin. Ancak buralardan düşüş olursa geri çekilmeler alan arkadaşlar 73 geçilirse beklesin. Çünkü bir sonraki hedefi zirve olacaktır. Zirvenin geçilip geçilmemesi çok önemli. Zirve geçilirse de uzun vadede arkadaşlar 95-100 seviyesi Tekfen tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Tekfen'de son durum bu şekilde. İsteyen arkadaşlar da katıl tarafına destek olmak isterlerse oraya da üye olabilirler arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.